Yeryüzündeki tüm türlerin birdenbire zihinsel olarak aynı noktaya geldiğini hayal edin. Gezegenimizdeki her hayvanın ve her böceğin birdenbire aklı olsaydı, birlikte huzurlu ve mutlu bir şekilde yaşar mıydık? Bence hayır. Muhtemelen farklı türler arasında büyük bir savaş başlardı. Hayal edebileceğimiz en destansı savaş. Sizce bu savaşı kim kazanırdı? İnsanlar ya da maymunlar? Hatta belki de filler. Böyle bir savaş yaşansaydı kim daha avantajlı olurdu? Evet, bu türlerin bir düşünme yetisine sahip olma ihtimali tamamen hayal ürünü. Böyle bir durum ancak tuhaf bir paralel evrende gerçekleşebilir ve bu olasılık bile yok denecek kadar düşük bir ihtimaldir. Böyle bir durumda biz insanlar bizim için tehdit oluşturan türlerle savaşabilirdik. Bunu yaparken bazı türlerle de ittifak kurardık. Örneğin köpek dostlarımız mutlaka bizim yanımızda yer alırdı. Fakat tüm türlerin bize karşı olduğunu düşünelim. Böyle bir durumda tüm insanların bir arada savaşıp savaşmayacağı konusunda bile emin değilim. Muhtemelen çok sık olduğu gibi kendi aramızdaki savaşlara devam ederdik. İnsanın en tehlikeli düşmanı hala insanın kendisidir. Kendinize şunu soruyor olabilirsiniz. Hayvanlar neden kavga etsin? Bugüne kadar yok ettiğimiz bitki türlerini, hayvan türlerini ve doğal güzellikleri düşünelim. Gezegendeki tüm canlılar insanlarla eşit derecede zihin yeteneğine ulaştıklarında sizce insanlardan farklı davranırlar mı? İnsanlar düşünebilen tek tür olmasına rağmen dünyayı bugüne kadar paylaşamadı. Onlarca zeki türün aynı anda bir gezegende hüküm süremeyeceği de apaçık ortada. Ve böyle bir durumda savaş kaçınılmaz. Böyle bir savaş çıktığında her şeyden önce ilk kaybedenler nehirlerin, denizlerin ve okyanusların sakinleri olacaktır. Çünkü onlar asla sınırlarının ötesine geçemeyecekler. Aslında bu başka ortamda yaşamaya ayak uyduramayan tüm canlılar için geçerli. Buzullar, yağmur ormanları, bataklıklar ya da çöller. Bu canlılar kendi yaşam alanlarında bir egemenlik kurabilirler. Ancak dünyanın geri kalanı için hak talep edemezler. Ayrıca otçulların çoğu güçlerini yenilemek için zamanlarının çoğunu ot yiyerek harcamaları gerektiğinden insanlar için tehdit unsuru değiller. Aslanlar, kaplanlar, kurtlar, filler ve ayılar insanlar için asıl tehdit unsurunu oluştururdu. Fakat biz insanlar hala mağaralarda koşan çıplak maymunlar değiliz. Evrimin birçok avantajı var. Her şekilde ve büyüklükte silahlara sahibiz ve onları kullanabiliriz. Bir ayı tek pençesiyle yaşamınıza son verebilir. Ancak onunla savaşmak için ona yaklaşmanıza gerek yok.
Beyinleri olsa bile çok korktuğumuz yırtıcı ve vahşi hayvanlar insanoğlunun devasa silahlarının yanında koca bir sıfırdır. Yani maymunlar hariç hepsi demek istedim. Örneğin gorili veya şempanzeyi ele alalım. İnsanlara oldukça benziyorlar, öyle değil mi? Aletleri toplama, makine kullanma veya daha da büyük bir şey yapma becerileri ve en önemlisi de güçleri var. Çoğu maymunun ya da gorilin kas gücü biz insanlardan çok daha üstündür. Buna bir de bizimkine eşit bir beyin ekleyin. Artık hiç de benzemiyoruz. Galiba onlar bu şekilde ilk atalarımıza oldukça benziyor olurdu. Teknolojimizi hızlı ve kolay bir şekilde öğrenebilirler. Bu da bizim için büyük bir sorun demektir. Bu nedenle maymunlar beyni olan en tehlikeli ikinci canlılar olurdu. Maymunlar bile ikinci sıradaysa birinci sırada kim var? Tahmin edin. Mikroplar. Onlar her yerde. Hatta içimizde bile. Evet, sinir sistemi bile olmayan canlıların insan seviyesinde akla sahip olması oldukça korkunç olurdu. Fakat hayal gücümüzle her şey mümkün. Bu nedenle mikroplar ve bakteriler bizim için oldukça büyük bir tehdit oluştururdu. İşte şimdi gerçekten korkmalıyız. Maymunlar aşağı yukarı bizimle aynı seviyedelerse onlarla bir şekilde başa çıkabiliriz. Peki ya mikropları yenmek? İşte bu mümkün değil. Mikroplar var olan en inatçı dünyalılardır ve varoluşumuzun da gerekli bir bileşeni. Mikroplar olmadan dünya üzerinde yaşam imkansızdır. Böceklerden fillere kadar dünyamızdaki her şey mikroplar sayesinde var olur ve insanlar da buna dahil. Özellikle modern insanlar. Küçük ve göze çarpmayanlar vücudumuzun gıdaları sindirmesine ve hayati gıdaları sentezlemesine yardımcı olur. Kısacası mikroplar dünyamızdaki tüm canlı varlığı için en önemli ihtiyaçtır. Onlar olmadan yaşam mümkün değil. Sonuç olarak mikroplar aniden insan gibi düşünmeye başlarsa gezegenimizin egemenliği için yapılacak herhangi bir savaş tamamen anlamsız olacaktır. Diğer taraftan sivrisinekler. Her yıl yarım milyondan fazla insan aptal sivrisinekler yüzünden ölüyor. Bir beyinleri olsaydı neler yapabileceklerini bir düşünün. Birdenbire dünyadaki tüm türler eşit derecede zeki hale gelse ve birbirleriyle savaşmaya başlasa, zafer muhtemelen en büyük hayvanlar ve en güçlüler tarafından değil, gezegenimizin en küçük ve en zayıf sakinleri tarafından kazanılacaktır. Fakat telaşlanmayın, bu asla olmayacak. Unutmayın, hepsi sadece bir hayal ürünü. Video burada sona erdi. Video hoşunuza gittiyse ve bunun gibi başka videolar izlemek isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Gelecek hafta başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.